Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekiyorum. Bu videonun konusu Galatasaray'ın 2025-2026 sezon analizi olacak. Bu videoda Galatasaray'ın 2025-2026 kadrosunu inceleyeceğim. Mevcut oyuncuların performanslarını değerlendireceğiz. Kimlerin takımdan ayrılmasının muhtemel olduğunu konuşacağız. UEFA ve Süper Lig kurallarına göre birkaç transfer önerim olacak ve sezona dair tahminlerimi paylaşacağım. Hadi başlayalım. Kaleci rotasyonu. Günay Güvenç takımın as kalecisi. Lige gerçekten çok iyi bir giriş yaptı. 3 maçta da kalesini gole kapatmayı başardı. Bence kadroda kalacağı kesin. Jankat Yılmaz 20 yaşındaki genç kaleci. Özellikle altyapı kontenjanında olduğu için kesinlikle kalması gerektiğini düşünüyorum. Sol bek rotasyonu. Eren Elmalı, Galatasaray'ın geçen sezon kadroya kattığı isimlerden. Çok hızlı adapte oldu ve yüksek bir performans verdi. Okan Hoca son maçta farklı planlarla da kullanabileceğini gösterdi. Yerli olması da büyük bir avantaj. Kesinlikle kalacağını düşündüğüm bir oyuncu daha. İsmail Jakobs. Eren'in performansı sebebiyle ikinci bek konumuna düşse de sakatlık problemi yaşamadığı senaryoda dinamizmiyle fark yaratabilir. Ayrıca üçlü savunmada da sol stoper olarak kullanılabiliyor. Yine kalmasını beklediğim bir oyuncu. Bu versatilliğinden kaynaklı. Kazımcan Karataş. Geçen sezon kiralık gönderilmişti. Bu sezon da kiralanabilir ama yerli oyuncu olması sebebiyle kadroda tutulma ihtimali de olduğunu düşünüyorum. Genç bir oyuncu. O da gelişime açık. Stoper rotasyonuna geçtik. Davinson Sanchez. Takımın bir numaralı stoperi. Son iki sezondur ligin en iyi stoperi demek yanlış olmaz. Kesinlikle kalması gereken bir isim, kalacaktır da. Abdülkerim Bardakçı yine takımda kalması kesin olanlardan. Geldiği günden beri Galatasaray'ın en önemli isimlerinden biri. Yerli olması da büyük avantaj. O da kalır muhtemelen. Arda Ünyay 2006 doğumlu genç oyuncu. Özellikle hazır döneminde izleyenleri etkilemeyi başardı. Rotasyonda da yerini aldı. Kalmasını bekliyorum. Büyük bir potansiyel var kendisinde. Eğer süre de alabilirse bu sene kendini bayağı geliştirebileceğini düşünüyorum. Metehan Baltacı. Altyapıdan gelen bir oyuncu. Avrupa listesi için önemli olabilir. Genç bir stoper. Galatasaray'ın üzerine eğilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. Carlos Cuesta, bu arada, <laughs> burada yorumu biraz da Galatasaray taraftarına bırakıyorum. Transfer ile ilgili görüşmeler hala devam ediyor. Sağ bek rotasyonu Roland Sallai. Okan Hoca geçen sezondan da bazı sinyaller vermişti. Hazırlık dönemiyle birlikte iyice anladık ki Sallai sağ bek rotasyonunda kullanılacak bu sezon. Fizikalitesi yüksek bir oyuncu. Asıl mevkisi de kanat olduğundan hücumda da katkı verebilir. Çok yönlülüğü sebebiyle takımda kalmasını beklediğim isimlerden. İlyas Jelert iyi bir teklif gelirse gönderilmesi düşünülebilir. Kaldığı senaryoda ise yedek sağ bek olur. Ayrıca 23 yaş altı kategorisinde olduğu için avantajlı.
Orta saha rotasyonu Lucas Torreira. Fazla anlatmaya gerek yok. Son 3 sezonda şampiyonluğun bir numaralı aktörü. Kesinlikle kalır. Özellikle Lemina geldikten sonra rolü biraz daha hücuma kaydı ve gol katkısı da vermeye başladı. Bu sezon ondan daha fazlasını da bekleyebiliriz bu konuda. Mario Lemina ara transferde katıldıktan sonra Galatasaray'ın oyununu zirveye çıkaran isimlerden biri oldu. Hem savunmaya yaptığı katkı hem de oyun kurulumuna katkısıyla takımın olmazsa olmazı, kesinlikle tutulması gereken bir oyuncu bana kalırsa. Berkan Kutlu iyi bir rotasyon oyuncusu ancak sözleşmesinin son yılı. İyi bir teklif gelirse satılabileceğini düşünüyorum. Kalırsa da takıma katkı sağlayacağını düşünüyorum. Kaan Ayhan çok yönlü bir oyuncu. Takım için önemli çünkü birçok mevkiyi yedekleyebiliyor. Kesinlikle kalır. Sol kanat rotasyonu. Barış Alper Yılmaz sezona harika bir giriş yaptı. Oyun planında özellikle pres aşamasında çok önemli. Her sezon üstüne koyarak gelişiyor. Üstelik yerli. İki kanat, santrafor, bek gibi birçok pozisyonda oynayabiliyor. Bence kesinlikle tutulması gereken bir isim ki zaten çabaladıklarını da görüyoruz. Ahmet Kutucu geçen sezon ortasında 6 milyon bonservisle transfer edildi. Henüz süre bulamadı ama birkaç pozisyonu yedekleyebilmesi ve yeni gelmiş olması sebebiyle kalacağını düşündüğüm oyunculardan kendisi. 10 numara rotasyonu. Gabriel Sara. Takımın kilit isimlerinden. Hem 8 hem 10 numarada kullanılabiliyor. Galatasaray'ın duran top silahı. Tempolu, fizikli ve yetenekli. Kesinlikle kalması gerekenlerden. Nicolo Zaniolo. Biraz karmaşık bir konu. Geldiğinden beri ne Galatasaray'da ne de kiralandığı takımlarda tam olarak tutunamadı. İyi bir teklif gelirse değerlendirilecektir. Kalırsa da birkaç bölgeyi yedekleyebilmesi açısından yine değerli olduğunu düşünüyorum. Yusuf Demir sözleşmesinin son yılı U23 kategorisinde olmasına rağmen kalacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle kiralık ya da bonservisiyle ayrılacaktır. Sağ kanat rotasyonu. Leroy Sané. Galatasaray'ın yıldız transferi. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Sezona hızlı bir giriş yapamasa da son maçta asıl Sané'ye dair sinyaller verdi. Takıma alıştıkça üst seviye bir performans göstereceğinden şüphe yok. Büyük katkısı olacağını düşünüyorum bu sezon. Yunus Akgün. Özellikle teknik kalitesiyle öne çıkıyor. Geçtiğimiz sezon birkaç sakatlık yaşasa da en önemli oyunculardan biri oldu. 10 numarada da katkı veriyor. Altyapıdan yetiştiği için takımın vazgeçilmezlerinden. Santrafor rotasyonu. Victor Osimhen. Süper Lig tarihinin en pahalı transferi, muhtemelen uzun bir süre daha öyle kalacak. Geçen sezonki şampiyonlukta bir numaralı isimdi. Zaten çok fazla da anlatmaya gerek yok. Mauro Icardi. Geçen sezonun büyük bir bölümünü sakat geçirdi. Önceki sezonlardaki şampiyonluğun mimarlarındandı. Sağlıklı bir Icardi Osimhen'le bile forma yarışına girebilir bence. Onun için sezonun en önemli noktası sağlık olacaktır.
Ve teknik direktör Okan Buruk. Son 3 sezonun şampiyonu. Taktiksel başarısının yanı sıra en büyük özelliği bence oyuncularla olan iletişimi ve adam yönetimi. Bu sezonda en kritik konusu bence bu olacak. Osimhen-Icardi dengesi, kanatlarda ve beklerdeki rotasyon, kimin süre alacağı gibi birçok soru işareti var. Ama Okan Buruk'un bunları çözebileceğini düşünüyorum. Süper Lig için tartışılmaz bir isim. Ancak Avrupa için aynı şeyi söylemek zor. Geçtiğimiz sezonlardaki Avrupa performansı çokça eleştirildi. Bence bu seneki asıl sınavı da bu olacak. Şimdi de UEFA ve Süper Lig lisans kurallarına geçelim. Şampiyonlar Ligi maksimum 25 oyuncu, minimum 2 kaleci, 8 yerli oyuncu. Burada altyapısı Türkiye olan oyunculardan bahsediyoruz. Yani Türk milli takımında olsa da burada Günay, Berkan, Kaan, Ahmet ne yazık ki bu kategoriye girmiyor. Bu 8 oyuncunun 4 tanesinin altyapı oyuncusu olması gerekiyor. Galatasaray altyapısından tabii ki. Şampiyonlar Ligi kuralları böyle. Trendyol Süper Lig kurallarına gelirsek de maksimum 14 yabancı ve yabancılardan ikisinin U23 olması gerekiyor. Süper Lig'de de kurallar böyle. Şimdi bu ikisinde de oynayabilecek optimum bir liste ortaya çıkartmamız gerekiyor. Bu listede şu şekilde olacak. En az 2 kaleci, 14 yabancı oyuncu maksimum ve bunların ikisi U23 olacak. 3 altyapısı farklı olan Türk oyuncu. Burada az önce bahsettiğim Kaan Ayhan, Berkan gibi oyuncular. 8 yerli oyuncu, yani Türkiye altyapısında yetişen. 4 tanesi bunların kulübün altyapısından olması gerekiyor. Tabii ben burada maksimum ve minimumları belirttim. Burada esnek kurallar var ama benim fikrim en dengeli kadro yapısının bu olacağı yönünde. Şöyle örnek verebiliriz. Galatasaray'da şu anda 4 tane altyapısı yabancı olan Türk oyuncu var. Ama 13 yabancı oyuncu var. Yani toplamda yine 17 yaptığı için bu şekilde de bir plan yapılabilir. Ya da tabii ki 25 yerli oyuncuyla da bir takım oynayabilir. Buradan da bu kurallara göre mevcut kadro değerlendirmesini yaptığımızda minimum 2 kaleci var. 13 yabancı oyuncu var. Yabancılardan ikisi U23. 3 altyapısı olan Türk oyuncu yok. Dediğim gibi 4 tane var. 8 adet yerli oyuncu var. Yerlilerden 3 tanesi kulüp altyapılı. Az önce de dediğim gibi burada 13 yabancı ve altyapısı yabancı olan Türk oyuncu sayısı 4 ama toplamda 17 olduğu için ikisini topladığımızda 17. Yani dolayısıyla ikisi kabul edilebilir. 14'e 4 olsa kabul edilmeyecekti ama 13'e 4 olduğu için burada ikisini de tik koyuyoruz. Ayrıca yerlilerden 4'ü kulüp altyapılı olmalı. Burada 3 öyle. Dolayısıyla Avrupa kadrosunu verirken takımdan bir oyuncu eksik yazmak durumunda olacak Galatasaray şu anki kadro üzerinden. Burada da altyapıdan olmayan herhangi bir oyuncuyu çıkartarak bu sorun çözülebilir.
Gelelim muhtemel ayrılıklara. Cuesta ayrılığı kesin gibi. Zaniolo ve Yusuf Demir büyük ihtimalle ayrılacak isimler. Barış Alper transferi ciddileşmişti ama son açıklamalar kalacağı yönünde. Ben de kalacağını düşünüyorum. Daha sonra Kazımcan gitme ihtimali yüksek. Berkan Avrupa'da yerli sayılmadığı için ayrılabilir. Bu durumda Galatasaray'ın kadrosunda boşluklar açılacak. Bir altyapı, 3 yabancı, bir U23 kontenjanı olacak Galatasaray'ın transfer yapabilmesi için. Bence ilk olarak en önemli eksiklerden biri kaleci. Ve burada da Ederson ve Yann Sommer'den birinin %90 alınacağını düşünüyorum. İki kaleci de tecrübeli ve üst seviye. Özellikle Ederson oyun kurulumu için kusursuz bir ekleme olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki ikisi de harika olur. Hem stoper hem sağ bek için Wilfried Singo ismi çok güçlü bir şekilde gündemde. Fabrizio da yazdı. Hem Davinson'la stoper tandeminde hem de sağ bekte yüksek verim verebilir. Fiziksel gücü ve savunmacılığı çok üst seviye bir oyuncu. Yani takıma birçok yönden artı sağlayacağı kesin. Çok beğendiğim bir transfer olacak eğer gerçekleşirse. Bu durumda bu iki transferin gerçekleştiğini düşünürsek geriye bir altyapı, bir yabancı, bir de U23 yabancı hakkı kalıyor Galatasaray'ın transfer yapabileceği. Tabii başka oyuncuların da gitmediği takdirde bunu konuşuyoruz. Altyapıdan oyuncuları araştırdığımda Galatasaray'a katkı sağlayabilecek bir oyuncu bulamadım maalesef. Bu konuda mevcut alt yaş gruplarından öne çıkan bir oyuncuya şans verilebileceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın diğer ihtiyaçlarına geçecek olursak ben bir orta sahanın kesinlikle ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Orta saha üçlüsü çok kaliteli ancak Şampiyonlar Ligi'nde bir sakatlık veya kart sorunu olduğu takdirde bir kaliteli isim daha olmalı benim düşüncem. Lig rotasyonu için kesinlikle yeterli olduğunu düşünüyorum. Arkada Berkan, Kaan gibi isimlerin. Ama Şampiyonlar Ligi'ne bir ekleme daha gerekiyor bence. Ki artık Galatasaray'ın da hedefinin Şampiyonlar Ligi olduğunu düşünürsek bunu yapacaktır. Orta saha için ilk çıkan isim İlkay Gündoğan'dı. Bence finansal açıdan anlaşılabilse çok iyi bir transfer olabilirdi. Farklı rollerde oynayan çok tecrübeli bir isim. Çok da beğendiğim bir isim. Ama muhtemelen uzun bir sürede geçtiği için bu transfer biraz daha arka planda kaldı. İkinci olarak Bissouma adaylardan, hatta anlaşılmaya en yakın isim de o diyebiliriz. Ligin çok üzerinde bir oyuncu. İşin savunma yönünde çok başarılı. Yalnız bu noktada benim düşüncem eldeki profillerden daha farklı bir teknik ve daha 10 numaraya yakın bir profilin daha iyi olabileceğiydi. Anlaşılırsa kesinlikle çok büyük katkı sağlayacaktır. Ligin dediğim gibi üzerinde bir oyuncu ama benim düşüncemde 8-10 arası bir oyuncunun daha iyi olabileceğiydi. Tabii Bissouma'ya da kötü demek mümkün değil. U23 olaraksa Moritz Kjærgaard ismi geçtiğini gördüm. Bence transferi müthiş olur. Hem genç hem ilk 11 seviyesinde. 1.92'lik boyu ve iyi bir fiziği var.
Hücum yönü de iyi olan bir orta saha. Yani Galatasaray'ın ihtiyaçlarına daha uygun olduğunu düşündüğüm bir isim aslında. Genç olmasıyla birlikte gelişim de sağlayacak. İleride finansal açıdan da katkı verebilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. Son olarak değinmezsek olmaz. Bu yaz Harvey Elliott'ın da ismi geçti. Yalnız bu transferin Liverpool'un yüksek bir bonservis beklentisi olacağını düşündüğüm için olma ihtimalini çok düşük görüyorum. Ama eğer olsaydı tahminimce bu dördü arasında en iyi isim bence oydu. Hücum yönünün çok iyi olması, genç olması, U23 kategorisinde sayılması gibi faktörlerden dolayı. Son olarak olası transferlerin gerçekleştiği kadroya bir bakalım. Çok yönlü oyuncular sayesinde birçok varyasyon kullanılabileceği bir kadro var. 4-3-3, 3-5-2, 4-2-3-1, 4-4-2 gibi hem çift forvetli hem tek forvetli yapılar. Galatasaray'ın bu konuda büyük bir esnekliği olacak. Dolayısıyla biz bu dizilişle, 4-2-3-1 dizilişiyle genel oyun üzerinden ve oyuncular üzerinden avantaj dezavantajları değerlendirelim. Oyun kurulumundan başlamak istiyorum. Kalecinin ayak kalitesiyle stoperler arasında bir istasyon olması çok önemli. Kaleci, 2 stoper, Bissouma, Torreira ile 3+2 kurgusu uygulanabilir. Böylece önde 6 oyuncu olur. Sallai'ye Eren genişliği verir. Sané iç koridoru kullanır. Barış da kaleye yakın koşular atar. Hem iyi bir alan yerleşimi hem de sayısal üstünlük sağlanmış olur. Tabii bu opsiyon çok hücumcu bir yapı olduğu için ligdeki maçlarda görme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Maçların zorluğu seviyesi arttıkça ona göre savunma güvenliği de artacaktır. Singo'nun sağ bekte olup savunmayı üçlediği üçlü savunma da kullanılabilir. Hızı ve fiziğiyle gerektiğinde hücuma da çıkabilir. Bindirmelerini yapar. Gördüğünüz gibi oyuncu derinliğiyle birlikte oyun kurmada da birçok şablon ortaya çıkabiliyor. Ayrıca Galatasaray'ın pres ve geçiş oyunda da ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Şüphesiz Sané ve Bissouma da bu konuda önemli bir katkı verecektir. Örneğin Sané'nin savunma arkasında koşu attığı, arkadan gelen uzun topla birebir kaldığı senaryoları çokça göreceğimizi düşünüyorum. Aynı şekilde pres oyununda da Torreira ve Bissouma'nın birlikte bastığı bir rakibin çaresizliğinde çokça izlemeye alışabiliriz. Tabii olmazsa olmaz bir de duran toplara değinmek gerek. Geçen sezon sadece ligin değil Avrupa'nın da en üst seviyelerinde bir gol üretti duran toptan Galatasaray. Burada Sara'ya kesinlikle bir parantez açmak gerekir. Takımın duran top atıcısı olarak çok önemli bir katkısı oldu. Bu sezonda sıkışan maçlarda kilidi açmak için en önemli silahlardan biri duran top olacaktır Galatasaray için. Bu kadar olumlu noktadan sonra bir de bu kadroda ne gibi olumsuzluklar olabilir? Ona değinelim. Bu noktada çok bir olumsuzluk saymak mümkün değil. Oturmuş bir kadro üzerine yıldız isimler geldi. Takımdaki gelen transferlerin tutmadığı takdirde bile şampiyon olmuş bir kadrodan bahsediyoruz burada.
Dolayısıyla sorun teknik taktik değil de olursa işin mental bölümünde olabileceğini düşünüyorum. Süre alma konusunda istediğini alamayan oyuncuların mutsuzluğu sorun çıkartabilir. Özellikle Icardi'nin sağlıklı olduğu senaryoda kesilmesi çok mümkün olmayacaktır. Ayrıca savunmaya yapılan hamlelerden sonra Abdülkerim'in de dakikalarının azaldığını görebiliriz. Bir de tabii orta saha transferlerinden dolayı Lemina'nın sürelerinde de bir azalış olması muhtemel. Tabii bu ihtimaller her yıl her takımda olan şeyler ve şu ana kadar Okan Buruk'un bu konuda birkaç istisna dışında her zaman başarılı olduğunu gördük. Oyuncu motivasyonu açısından da bir diğer konu Avrupa macerası olacaktır. Hem taraftar hem oyuncular için artık lig başarısı yeterli olmayacaktır. Avrupa başarısı isteyecektir. Avrupa'da oynanan maçlara göre taraftar baskısını farklı şekillerde hem hoca hem de oyuncular hissedebilir. Böylece genel olarak analizin sonuna geliyoruz. Son bölümde sezonla ilgili tahminlerim yer alacak. Öncelikle Trendyol Süper Lig'le başlayalım. Bence Galatasaray bu sezon ligde şampiyon olacak. Şampiyonlar Ligi'nde ise 9 ve 24 aralığına girip maalesef playoff turunda elenecek. Sezonun oyuncusu Victor Osimhen olacak. Sezonun X faktörü Mauro Icardi olacak. Sezonun hayal kırıklığı ise Leroy Sané olacak diye düşünüyorum. Bunlar benim tahminlerim. Siz de kendi tahminlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoda Galatasaray'ın kadrosu ile ilgili geniş bir analiz yaptık. Muhtemel transferlerden sonra olabilecek oyun planı ile ilgili konuştuk. En sonda sezonla ilgili bir tahmin yaptım. Videoyu beğenmeyi ve bu tarz analizlerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.